Evet, merhabalar arkadaşlar. İzleyen ve takip eden var mı bilmiyorum. Açıkçası zaten bu konuyla alakalı pek de ilgilenmedim, önceden söylemiştim. Çok net ve açık bir şekilde dedim onu da hatırlamıyorum. Bu net ve açık bir şekilde olsun. Yine bir video, gece videosu. Bazen aklıma geldiği zaman gece, gündüz vaktim olursa da gündüz çekiyorum zaten. Bunu biliyorsunuz. İzleyen varsa ey, merhaba. İyi ki izliyorsun, teşekkür ederim. Kanal büyürse ileride kıymetli bir nokta olacak. İronik bir şekilde söylüyor gibiyim bir gözüküyor olabilir ama şu an içsel olarak hissettiğim tavrım bu. Yoksa hani böyle ekstradan şey yaptım Allah. Amanın birazcık daha böyle ironik ve aman tiye alıyor gibi konuşayım dediğim bir şey yok. Normal standart halim, öyle söyleyebilirim. E, izninizle bir bisküvi yiyeceğim. Aşırı doğal bir video. İnşallah YouTube'la alakalı bunun bir sıkıntısı yoktur. Bisküvit. Puskavit. Evet. Yine diğer videolarda dediğim gibi başta sarı arka plan üzerine yazılar geçecek. Lütfen o yazıları 10 saniye ayırıp okuyunuz. Zaten 10 saniye sonrasında yazı geçecek. Video kısmı başlayacak. Bu yayına katılan karşıdaki kişilerin yüzünün sansürlendiği fotoğraf gelecek. Onun dışında eğer okuma kısmında uzun gelirse metin, ki geleceğini zannetmiyorum, durdurup okuyabilirsiniz. Sizine bağlı. Fark etmiyor. Evet. Başlayalım mı? Başlayalım mı? Bu konsept çalıyor gibi oluyorum ama yok. Çok hoşuma gittiği için yapıyorum. Soğuk Savaş ekibine saygılar.
Buldum. Senin kafanı sikeyim, en azından konuşur.
Kanka hepsini ne yapacaksın amına koyayım hepsini?
Ha, yemek aklıma hiçbir şey. Kimi durdurabileceğim gecenin saati. Aman geçin gençler. Selamünaleyküm.
Aleykümselam dayı.
Nasılsın, iyi misin?
İyi dayı, seni sormalı.
İyiyim, ne yapıyorsun gecenin bu vaktinde? Pardon.
Takılı,
Ne yapıyorsun gecenin bu vaktinde?
takılıyoruz dayı, seni sormalı.
Sen anlat, ben... Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ne yapıyordun bir daha söyler misin?
Takılıyorum dayı.
Ha, nelerle ilgileniyorsun mesela şu an?
Hiçbir şeyle.
Şey film falan izliyorsun.
Çek artık, çek artık şu film elimi diyordum amına koyayım.
Öf ya.
Oynuyor mu Kemal?
Vallahi ya.
Bağımlı köpek.
Ya öf ya. Bu arada ucuza alabilirsiniz Bitcoin. Dayı merhabalar.
Hmm. Basıyor dayı.
Durmadan herkesin alayım. Ne olacak, sıkıntı olacağını zannetmiyorum sonuçta.
O abi ne yapıyor?
Selamünaleyküm.
Selam.
Ya. Onlar o gitmiyormuş demek ki. Ya bu gece çok uzun tutmayacağım ya. Herkes tuk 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 geçiyor. Konseptin birazcık karanlık olması da insanları geçiriyor yani doğal olarak. Kamerayı biraz güncellemem gerekiyor olabilir. Kamera kasvet arttırıyor. Bir yenileyelim. Kaç dakika daha çekelim. Merhabalar. Gece konsepti zor çıkacak gibi gözüküyor. Bir kere daha. Görüşürüz arkadaşlar.
Ne?
Altındakileri şey yapmıyorum. Çünkü genel olarak yaptığım konsept biraz farklı.
Nasıl bir konseptin var?
Oo kanka. Neyi duydun?
Konsept farklı onu duydum.
Oğlum ben girdiğimi bilmiyordum lan. Aşağı kalmıştı. Başka şeydeydim lan ben.
Neydi?
Telegram'da falan. Bir dakika dur. Ne duydun?
Moruk dalga mı geçiyorsun?
Yani duydum,
Sen benim ne kadarımı dinledin bak. Benim konuştuğum çok çok ciddi konular vardı.
dinledim amına. Ama bu tür şeyleri sosyal mecralarda söylememen gerekir.
Hepsini mi dinledin? Kanka sosyal mecrada söylemedim. Çok önemli bir kanaldan konuşuyordum.
Tamam.
Ve sen şu an bütün hepsini duyduğuna dair bana bilgi veriyorsun.
Duydun.
Oh.
Tavuk mu diyorsun yarram?
Kendine iyi bak kanka, bir şey diyemeyeceğim.
Ben ölüme hazırım. Bugün ölmek istiyorum. Tam bugün. O kanala o kanala bildir bunları.
Onunla ilgilen...
<laughs> Bunu bak.
Kanala bildirdim ve geldiler. Yarın sana gelecekler. Kafamın içinde konuştum her şeyi, sen nasıl duyabiliyorsun? Sana bunu söylemeye çalışmadım.
Yarrak. Yarrak.
Aa, kanka merhaba. İyi misin? Ha kusura bakma, tuvalete gidip geleceğimi söylemiştim.
Az önce hangi
Geldim. Çok bekletmedim inşallah.
sıçtın mı?
Şey,
31 çektin mi?
belki günün birinde insanlar tekrardan dünyanın üzerinde hareket etmeye başlayacak. Bilmediğin şeyler hakkında konuşma demedim mi sana? Bana... Oh.
Görüşecek.
Bugünlük bu kadar yetsin. <sighs> Arkadaş dişliydi. Ama işin sonunda sanki biraz inandırabildik gibi gözüküyor. Ama güzel olabilecek tarafı aslında biraz daha durabilseler, tutabilsem ki o içeriklerde görürsünüz. Daha keyifli şeyler çıkıyor, arkadaşlarla konuşuyorum işte. Video izni falan alıyorum. Ama çoğu kişi tabii ki yaptığım konsepte rolün vermiş olduğu ne derler, rolün vermiş olduğu etkiden dolayı geçmeyi tercih ediyorlar ki zaten ben de olsam <laughs> ben de geçerim gecenin şu saati büyük ihtimalle. Ay, her neyse ben yine şimdi bir yandan aşağıdan nereden kapatırım, nereden kapatırım, nasıl kapatırım falan filan diye şey yapıyorum. Size bozuk para veriyorum. Buyurun. Size bir magic trick. Bak, bak, bak. Gördün mü? Ben göremedim. Neyse bunu geliştirsem bununla alakalı da bir şeyler koymayı düşünüyorum. Birazcık magic.
İyi seyirler. Görüşmek üzere. Esen kalın efendim.